Selam dostlar. Bugün günlerden Al yap sat. Öncelikle sesimden dolayı lütfen kusura bakmayın. Her sene olduğu gibi kış ayı başlangıcında ben de böyle küçük bir faranjit oluyor. Ses bu yüzden böyle çıkıyor. Konumuza geri dönecek olursak bugün günlerden Al yap sat demiştik. Elimizde bir tane telefonumuz var. Telefonumuz Xiaomi Redmi Note 8 Pro. Bu telefonu internet üzerinden ikinci el olarak satın aldık. Telefonumuzun tabii ki bazı problemleri var. Ekranımız kırık, arka batarya kapağımız kırık, kamera çerçevemizin etrafı soyulmuş, parmak okuyucumuz yok, bir de içerisinde bataryamız yok. Aslında ben bu telefonda sadece anakart satın almış oldum. Bir de altındaki şarj board'unu satın almış oldum. Sizlerden bir şey rica ediyorum. Sizce ben bu telefonu kaç paraya satın almışımdır? Bunu yorumlar kısmına yazmanızı rica edeceğim. Neden? Arkadaşlar öncelikle bu cihaz Türkiye cihazı. Yurt dışı cihazlarına göre bir tık daha pahalı. Çünkü kayıt işlemleriyle uğraşmıyorsunuz. IMEI attırma veya kaydettirme işlemleriyle uğraşmıyorsunuz. Bu telefonu aslında çok da ucuza almadım. Bundan 1,5 sene önce olmuş olsaydı yeni telefon olmasına rağmen anakart kısmı olduğu için sadece alacağımız 200-250 en fazla 300 lira civarında almış olacaktık ama bunun fiyatı biraz daha yüksek. Sizce bu telefona biz kaç para vermeliydik? Yani internette ve ikinci el sitelerinde zaten bu fiyatlara böyle telefonları bulmanız çok zor. Bu telefonun ikinci elleri yani sağlam kullanılabilir telefonlar 3000 lira civarından başlıyor. 3700-4000 liralara kadar çıkıyor. Bu telefonun eksik olan parçalarını satın aldık. Bunları sizlerle birlikte tamir edeceğiz. Bakalım kaç para harcamışız ve kaç paraya satacağımızı da yine sizlere soracağım. Sizlerin belirtmiş olduğu yorumlara göre de telefonumuzu internet üzerinden tekrar satacağız. Bu videonun asıl konusu, asıl amacı ne, bunu sizler çok iyi biliyorsunuz. Önceden de bu tarz videolar hazırlıyordum ve aynı şekilde de hazırlamaya devam edeceğiz. Bu konseptin asıl konusu sizleri motive etmek veya sizlerin elinde bu tarz arızalı cihazlarınız varsa bir telefoncudan destek almadan kendinizi nasıl tamir edebilirsiniz? Bunlarla ilgili yollar size göstermek. Biliyorsunuz kanalımda birçok farklı telefon modelini farklı arızalardan dolayı tamir ediyorum. Tamir etme şekillerini de sizlere detaylı olarak anlatıyorum. Bu seriye benzer bir serimiz daha var. Sıfırdan para kazanma serisi. O seri bundan farklıdır. Onunla karıştırmayın. Orada sıfır bir sermaye ile başlamıştık. Şu an için elimizde bir sermayemiz var ve o sermayeye bağlı kalarak sürekli kazancımızı yükseltmeye çalışıyorduk. Kaç parada duracağımızı da sizler belirleyecektiniz. Şimdi konumuza geri dönelim ve bu telefonu tamir edelim. Arkadaşlar sizlere telefonun şöyle yakından halinde göstermek istiyorum. Bakın arka kapağımız şöyle şu kısımlardan çatlak. Şuralarda çatlaklıklar var. Kırılmış arka kapağımız. Ön ekranımız da bu şekilde. Şöyle gördüğünüz gibi kırıklar görünüyor. Çatlağımız da mevcut.
Arka parmak okuyucumuz yok demiştik. Kamera çerçevesinin etrafı şöyle çizik. Bu çok büyük problem değil ama her şeyi yeniledikten sonra bunu neden yenilemeyelim ki? Sıfır bir telefon gibi olsun. Parmak okuyucumuz yok. Bataryamız da yok. Bir tane batarya ve bir de burada bakın sim kart yuvası mevcut değil. Şimdi isterseniz bu telefonumuzu güzel bir şekilde tamir edelim. Şimdi arkadaşlar telefonumuzun içerisinden anakartını, altındaki şarj board'unu, kameralarımızı ve sensörlerimizi çıkartıp yine aldığımız parçalara takmamız gerekecek. Bu yüzden telefonumuzu sökeceğiz. Yalnız bu telefon içerisinde batarya da yok demiştik. Bu yüzden bunu sökmek son derece de kolay olacak. Çünkü daha önceden bu cihaz sökülmüş durumda. Gördüğümüz arka kapak, şuradaki lensini çıkartacağız. Bu bizim flash lensimiz. Bunu çıkarttıktan sonra bunu çöpe atabiliriz. Bu da zaten daha önceden değişmiş herhalde. Yapışkan sürülmüş. Bu artık çöp. Bunu atabiliriz. Lensimizi de şöyle köşeye bıraktık. Bu bizim kamera lensimiz ve çerçevesi metal parçadan oluşuyor. Bu yüzden etrafı soyulmuş durumda. Biraz kötü gözüküyor, çirkin gözüküyor. Bunu da şöyle köşeye bıraktık. Şimdi anakartımızı sökmeliyiz. O yüzden tornavida setimi kullanacağım.
Arkadaşlar şurada gördüğünüz gri renkli kalıntılar termal macun kalıntıları. Biliyorsunuz bunun altında işlemci var. Çok fazla ısınmasın diye bu bölümlere de termal macun sürülüyor. Bu parça bizim şarj boardumuz. Telefonumuzun şarjı buradan oluyor. Aynı zamanda kablolu data aktarma işlemleri de bunun sayesinde sağlanıyor. Bu da bizim titreşim motorumuz. Başka bunun üzerinden alacağımız parça kaldı mı? Evet kaldı. Şuradaki sensör tıpamız var. Şurada da sensörümüz vardı ama o anakartın üzerine çıkmış. Tamam. İç ahizemizi de aldık. Başka almamız gereken bir şey kaldı mı diye bakıyorum ama sanırım kalmadı. Şimdi arkadaşlar şunları açıklamama izin verin. Şu bataryayı, şu görmüş olduğunuz arka plakayı, kamera çerçevesini ve lenslerini, aynı zamanda parmak okuyucusunu, bir de şu sim tepsisini ikinci el olarak aldım. Aslına bakarsanız bir telefoncudan çıkma olarak aldım. Bunların hepsi orijinal. Bu yüzden bunlara birazcık fazla para verdiğimi söyleyebilirim. Ekranımızı toplamak için şöyle önümüze aldık. Biraz tozlanmış. Buraya bir termal macun sürelim bence. Xigmatek'in termal macununu sürebiliriz bölüm için. Arkadaşlar termal macun öyle bir kurumuş ki kütür kütür olmuş. Bu parça bizim sensörümüz. Telefonu yanağımıza dayadığımızda, yani biriyle konuşurken ekranın kapanmasını sağlayan parça bu.
Tabii ki böyle parçaları toplarken acele etmemek gerekiyor. Bazı parçaları unutursak <laughs> sonucu daha kötü olabilir. Benim unuttuğum sadece şimdilik bir titreşim motoruydu. Bu ekran altına koyulan bir sensör de olabilirdi. Ekran yapıştırılabilen ekranlardansa bunu tekrar geri sökmek çok ama çok riskli. Bu yüzden acele etmeyin. Sizler benim yaptığım gibi yapmayın.
Şimdi arkadaşlar arka kapağımızın üzerinde bir bant var. Etrafından içeri toz girmesin diye ama bu bant maalesef yeterli olmuyor. Kenar kısımlar kalkmaya başlıyor ve içerisine toz alıyor. Toz alınca da tabii ki kapak yavaş yavaş komple kalkıyor ve telefon içi de tamamen pislik oluyor. Bu yüzden bu durumla karşılaşmamak için ben yine etrafını komple B7000 yapışkanla yeniden bir döneceğim ki daha sağlam tutsun.
Bir de kamera çevresine yapıyorum ki kamera kısmından içeriye toz almasın diye. Arkadaşlar telefonumuz herhalde donmuştur. Aradan bir hayli süre geçti çünkü siz bunu görmediniz ama aradan yaklaşık 3 saatlik bir süre geçti. Telefonumuzu şimdi tamamen lastiklerini çıkartalım bakalım ne durumda. Bence tamamdır. Evet dostlar, işlemlerimiz bitti. Telefonumuz şöyle gördüğünüz gibi tertemiz, gıcır gıcır oldu. Bütün parçalarını değiştirdik. Ekran, arka kasa, batarya, kamera çevresi, lensi ve parmak okuyucumuz. Bunların hepsi değiştirildi. Telefonumuz neredeyse sıfır ayarında. Şimdi gelelim bu parçaları kaç paraya satın aldık? Telefonu kaç paraya satın aldık? 1313 TL paramız çıkmış arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz telefonun malzemeleri için 1313 TL para vermişiz. Ve telefonda 700 liraya satın aldık. Gördüğünüz anakartını 700 TL'ye satın aldık. Toplamda biz de 2013 TL'ye bu telefon gelmiş oldu. Şimdi interneti açıp fiyatlarına baktığımız zaman bu telefonun 2990 TL'den en düşük benim gördüğüm bugünkü itibariyle en düşük gördüğüm 2990 TL'ye satılıyor. En yüksek 4500 TL'ye satılıyor. Genelde en çok fiyat aralığı ise 3000 lirayla 3500 lira arasında. Peki biz bu telefonu kaç paraya satmalıyız? Arkadaşlar bunu yine sizler belirleyeceksiniz. Söylediğim gibi bu telefonu biz 2013 TL'ye o civarında 2000 liraya düz hesap olsun 2000 liraya mal etmiş olduk bu telefonu. Bu telefonu kaç paraya satalım? Lütfen yorumlar kısmında belirtin. Umarım bu video sizler için de faydalı olur. Umarım sizler de bu tarz işler yapmak istiyorsanız bundan motive olmuş olursunuz veya kendi telefonunuz bozuksa nasıl yapacağınızı bu videoyla öğrenmiş olursunuz. Bunun gibi farklı videolarım da var biliyorsunuz. Farklı telefon modellerini tamir ediyoruz. Oradan yola çıkarak bu işlemleri izleyebilirsiniz. Bugünlük bir videomuzun daha sonuna geldik. Bana destek vermek isterseniz videoyu beğenebilirsiniz, bildirimleri açabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.